While I'm with my girlfriend.
Selam ben Emre. Bugün Roblox'a A Dusty Trip oyununu oynayacağız. Secret Wagon Car Shop'a satacağız.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side.
Bunu
I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
önceki sezon pass videosunda göstermiştim zaten bu Audi'yi. Bunun arkasına eşya koyarsanız Audi arabası hareket etmiyor.
And we'll grow in number,
Aha, düzeltmişler bunu.
to see the horizon, turn us to thousands.
Neyse bunu da koyalım.
And we'll grow in number, fueled by
Önceki videoda bu Audi 1000 metrede 6.4 litre yediydi. Bunun yakıtını vesaire fixlemişler, düzeltmişler geçen hafta. Bakalım 1000 metrede ne kadar yakıtı gidecek. Bu yakıt hızlı bitmesi bir bugmuş, düzeltmişler, fixlemişler yani.
through the wastelands, through the highways,
Araba niye böyle bir zıplıyor bu Audi? Bilmiyorum. Neyse bakalım. Arabanın farını yakma kapama şurada. Zaten sezon pass videosunda göstermiştim. Evet, 1000 metre geldik. Ne kadar yakıtı gitmiş. Öncekinde de aynı şekilde 4.6 litreydi. Bunda da aynı şekilde 4.6 litre. Değişen bir şey yok. Neyse bakalım. Evet, shop çıkmadı. Onu da bulup geleyim. 3890 metrede shop'u bulduk. İmkanı yok. İmkansız geçmesi. Teker gelsene teker. Bak ya, arabanın altına gitti ya. Ha bak ya. Tamamdır. Motor gelsene. Tamam. Motor niye düştün?
8 kapak ediyor. Ön kaput 0 kapak ediyor. Hatta satılmıyor bile. Neyse şimdi kenarda dursun. Arka kapak da aynı şekilde. Ve burası da 4 kapak. Bunlar dediğim gibi satılmıyor. Neyse bakalım, videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no.